Merhabalar, ismim Gözde Selvi Güldiken. Çanakkale Mehmet Akif Ersoy Devlet Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün akciğer kanseri farkındalık ayı kapsamında hepimizi yakından ilgilendiren bir konuda sizleri bilgilendirmek istiyorum. Akciğer kanseri dünyada ve ülkemizde en sık görülen kanser türlerinden biridir. Burada en önemli noktaysa erken teşhis edildiğinde tedavi şansı belirgin ölçüde artmaktadır. Akciğer kanserinin en büyük risk faktörü tütün ve tütün ürünleridir. Ne gibi belirtiler verir? Burada uzun süren ve geçmeyen öksürükler, nefes darlığı, göğüs ağrısı, kanlı balgam, iştahsızlık, kilo kaybı, halsizlik gibi şikayetleriniz varsa bir göğüs hastalıkları uzmanına mutlaka başvurmanız gerekmektedir. Erken tanı mümkün müdür? Evet, her zaman mümkündür. Sigarayı bırakmak için geç değil. Erken teşhis hayat kurtarır.